Arkadaşlar merhabalar, hepinize kolay gelsin. Ben Atılım Hoca. EBOB ve EKOK'un üç numaralı testinin çözümlerine başlıyoruz. Hemen ilk sorumuza bakalım. Yukarıdaki iki farklı renge boyalı kargılar verilmiştir. Her kargı özdeş parçalardan oluşmuş olup bu e, parçaların her birine boğum adı verilir. Mor renkli kargının bir boğum uzunluğu, mavi renkli kargının bir boğum uzunluğundan bir santimetre fazlaymış. Hemen buraya eğer x dersek burası x artı bir olur. Başlangıçları burası, bitişleri burası aynıymış ve iki yüz onmuş uzunluğu. Ee, bize demiş ki iki kargıda iki yüz on santimetre olduğuna göre mor kargı kaç boğumdan oluşmaktadır? Yani kaç parçadır? Şimdi bunların ikisinin katı alınacak. Çünkü küçükten büyüğe gideceğiz. İkisinin de ekoklarını alırsam ardışık sayılardır. Bakın dikkat edin, ardışık sayılarda ekok sayıların çarpımıdır ve o da iki yüz on santimdir. Dolayısıyla x buradan on dört çıkar. Ee, diğer ifadede bize diyor ki moru, yani üsttekini soruyor. Uzunluğumuz iki yüz on, x artı birdi bir tane kargının uzunluğu. on dört artı bir on beş. O zaman evet, mor olandan on dört adet vardır. O da C şıkkında verilmiştir. iki numaraya geldik. Yukarıda verilen düzgün beşgen ve düzgün sekizgen üzerindeki oklar bir rakamını gösterirken iki çokgende O merkezleri etrafında sabit hızla saat yönünün tersine doğru e, dönmeye başlıyorlarmış. Düzgün beşgen iki tam turu beş saniyede. Ha, yani demek ki bir turunu bu iki buçuk yani beş bölü ikide tamamlıyor. Ee, diğer e, dikkat ederseniz sekizgen olana da ne demiş? sekiz saniye tamamlıyor. Buna göre kaçıncı saniyede, evet kaçıncı saniyede iki okta bir rakamını gösteriyor olamaz. Şimdi bu tür sorularda zaman ibaresinin geçtiği her şeyde ekok alacağız. beş bölü iki ile evet sekizin ekoku. Bu ikisinin ekokunu aldığımız zaman evet kırk olacaktır. Tabii minimum değer kırktır. kırkın katlarında da bu ifade sağlanır. Ee, bakın kırk olabilir, seksen olabilir, yüz yirmi olabilir, yüz altmış olabilir ama altmış kırkın katı olmadığı için e, dolayısıyla bizim doğru cevabımız B şıkkında verilmiştir. Evet, hemen üç numaraya bakalım. E, bir dikdörtgenin alanı karşılıklı olmayan e, kenar uzunluklarının çarpımı. Tamam, bunu biliyoruz zaten. Kenar uzunlukları x ve y santimetre olan dikdörtgensel e, kumaşın kenar uzunlukları aralarında asalmış. Neydi aralarında asal? EBOB'ları birdi, ekokları sayıların çarpımıydı. Şu şekildeydi.
Kumaşın alanı yüz kırk dörtmüş. Zaten alan nedir? E, bunların çarpımıdır. O zaman bir artı yüz kırk dört deriz. Ekok çünkü e, aynı zamanda burada e, sayıların çarpımına eşit. yüz kırk beş bölü beş, o da bize yirmi dokuzu verir. O da C şıkkında sorumuzun doğru cevabı verilmiştir. dört numaralı sorumuza bakalım. Evet. A B C'de dikdörtgen içerisinde çapı on sekiz ve sekiz santimetre olan dairesel pullar yan yana dizildiğinde yukarıdaki şekil oluşturuluyor. Aynı renkteki dairelerin merkezleri doğrusal ve tamamı A B kenarına teğettir. Aynı zamanda başlangıç ve bitişte bulunan daireler A D ve B C kenarına teğettir. Tüm e, aynı türden daireler arasında boşluk kalmayacak şekilde e, dizildiğinde A B en az kaçtır? Dolayısıyla burada dikkat ederseniz küçük ve büyük daireler birbirine yapışık verilmiş ve boşluk kalmamış. Dolayısıyla biri on sekiz, diğeri sekiz. E, bunların başlangıçları A, bitişleri B ya da direkt D'de başladı, C'de bitti. Bu mesafeler ikisinde de aynı olacak. Dolayısıyla bir ekok sorusudur küçükten büyüğe doğru geldiğim için. sekiz ile on sekizin ekoku. Bunlar beraber nerede eşitlenirler ona bakmamız lazım. Evet, ikisinin eşitlendiği noktaya bakacağız. O da bize neyi verir? yetmiş ikiyi verir. İkisinin ekokudur. O da nerede vardır? B şıkkında verilmiştir. Evet, sırada beş numaralı sorumuz. Evrensel küme e, X ve Y birer sayma sayısıdır. A kümesi X sayısının birden farklı. Bu önemli. Birden farklı. Bakın ikisi kesişmemiş. Birden farklı pozitif tam sayı bölenlerinin kümesi. B ise Y sayısının pozitif tam sayı bölenlerin kümesi olduğuna göre. Şimdi eğer kesişim yoksa ve birinde işte diyelim ki bir var. E, diğerinde biri almamış. Çünkü alsa belki kesişim olacaktı. E, demek ki bu ikisinin de böleni olmadığına göre demek ki bunlar aralarında asal olması lazım. Mesela örnek versek diyelim ki işte sayılardan bir tanesi mesela sayılar da asal olabilir. Önemli değil. İsterseniz öyle bir örnek verebiliriz. Ya da normal yazarız. A sayısı mesela X sayısının birden fazla pozitif farklı bölenleri mesela beş olsun. biri almayacağız. Burası beş. B sayısı da mesela e, dört olsun. E, burada da B sayısının evet e, yine B kümesi Y sayısının pozitif bölenleridir. İşte burada bir var, işte iki var, dört var. Bakın herhangi bir kesişim oldu mu? Olmadı. O zaman beş sayısıyla dört sayısı aralarında asaldır. Aralarında asalsa zaten ne olur ekokları? Sayıların çarpımıdır. EBOB'lar da birdir. Birinci öncül doğru. İkinci öncül yanlış. iki değil. EBOB'ları birdir. Ekokları zaten birinci öncül doğrudur. Dolayısıyla yalnız bir doğru cevabımızdır.
Buraya geldik. Yine daha önce de benzer soruları çözmüştük. A B C D karesi içerisindeki mavi karelerin bir kenar uzunluğu sekiz. Kırmızı e, karelerin bir kenar uzunluğu beştir. Şimdi buraya yerleştirmişiz mavilerden. Evet, kaç tane? sekiz, sekiz yerleştirelim. sekiz A artı en son bir tane kırmızı. Kırmızının uzunluğu beş. Tabi karenin uzunluğuna K diyelim. Diğerine de ne yapalım? Ee, kırmızıdan geliyor. Evet, kırmızıdan geldiği için evet beş B yani beşer beşer geliyor. En son morla bitmiş. Oraya da dört diyelim. Bizden e, bu karenin bir kenar uzunluğu tam sayı olarak en az kaçtır? Biz ne yapıyorduk? Ekleme yapıyorduk. Buraya bir ekleme yapalım bakalım. Tam bir ifadeye sağlanacak mı? üç eklesek burası artı üç eklesek sekiz olur ama üç ekleyince buraya bir şey elde edemiyorum. üçte istediğim sonuç olmuyor. Bu sefer on bir ekleyeceğim ki burası on altı olsun. Evet, buraya da on bir eklersem sıkıntı yok. K artı on bir, sekiz parantezinde A artı on altı olduğu için iki, beş parantezinde B artı üç. Dolayısıyla burası beş ile sekizin katı kırk K diyelim. En azı soruluyordu. K'ya bir yazarsam, e, bu, tabii bu K'yı karıştırmayalım. Olmazsa buraya biz X diyelim. Çünkü diğer ifadeyle karışmasın. Evet, X'e bir yazarsak e, karenin bir kenarı buradan yirmi dokuz gelir. O da C şıkkında verilmiştir. Geldik buraya. Evet. E, birinci şekilde verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki yeterli sayıda hediye kutusu, ikinci şekilde küp biçimindeki bir karton e, içerisine konumda kutuda hiç boşluk kalmamaktadır. E demek ki küçükten büyüğe geliyoruz. Küçükten büyüğe geldiğimizde her zaman, evet, küçükten büyüğe geldiğimizde her zaman unutmayın K harfinden aklımıza kalacak soru ekok sorusudur. E, küpün kenar uzunluğu soru. Hemen ekokunu alalım bunun. dört, altı ve sekiz. Evet, bunların ekokları nerede birleşir? Evet, bakıyoruz. yirmi dört olur. Bizden zaten küpün bir kenar uzunluğu soruluyor. O da yirmi dört olarak karşımıza çıkar. O da B şıkkında mevcuttur. Evet ve sekiz numaralı sorumuz. Yukarıda verilen üçlü terazinin üç kefesinde bulunan ağırlıkları birbirine eşit olduğunda terazi dengede durmaktadır. Mavi bilyeler yirmi dört gramı, sarı bilyeler kırk gram ve yeşil bilyeler de altmış grammış. Hemen bunlara yazalım. Buraya yirmi dört, buraya kırk, buraya da ne verelim? altmış verelim. Her bilyeden yeterli sayıda olduğu bilindiğine göre her kefede en az bir bilyenin bulunduğu, evet üç tane var. Ee, en az bir bilyenin bulunduğu Bir denge durumu için en az kaç adet bilye gerekir? Her renk sadece bir kefede kullanılacak. Demek ki soru e, normalde küçükten büyüğe doğru eşitlememiz için ekok sorusudur. Ekok sorusuysa o zaman bakalım bunların e, gramaj olarak nerede eşitleriz? yirmi dört, kırk ve altmış. Bunların katı olan ekokları yüz yirmidir. Evet, yüz yirmidir. yüz yirmi olması için yani bütün kefenin üçünün de yüz yirmiye eşit olması lazım. Burası da yüz yirmi, burası da yüz yirmi, burası da yüz yirmi olursa dengede olur. Buradan beş tane gerekir. Buradan üç tane gerekir. Buradan da iki tane gerekir. Dolayısıyla kaç tane gerekir? on tane. sekizinci sorunun cevabı da A şıkkında. Bu şekilde e, testimizi tamamlamış olduk. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.